Şu an iç avludayız. Ovalimsi bir avludur. 12 adet sütun bulunmaktadır. İçeride bulunan sütunlarla birlikte bu sütunların bir özelliği vardır, bir hikayesi vardır, bir taşınma faslı vardır. Sevgili dostlar, şu an görmüş olduğunuz cami, benim arkamda görmüş olduğunuz caminin girişi muhteşem güzel mermer taş işlemeciliği 1755 yılına aittir. Ama etrafta bulunan 12 adet serçe gözü diye tarif edilen, serçe gözü biçiminde isimlendirilen bu sütunlar Roma antik kentlerinden getirilmiştir. Şu an bulunmuş olduğumuz iç avludaki 12 adet serçe gözü Bergama'dan getirilmiştir. Bergama'da bulunan pagan kültürüne ait Roma İmparatorluğu'nun Hristiyan Roma İmparatorluğu'nun değil, pagan kültürdeki Roma İmparatorluğu'ndan kalma yapılardan, antik eserlerden alınan sütunlardır. Peki nasıl getirildi? Hikayesi çok enteresan. Bergama Kaymakamı Hüsamettin Efendi şehir merkezine, Bergama şehir merkezine 5 kilometre mesafede biraz taşra bölgesinde bir pagan, Roma pagan tapınağının bulunduğu, bu tapınakta da bunların var olduğunu söyleyince Topkapı Sarayı'ndan özel görevle gönderilen bir ekip Bergama'ya ulaşır. Hüsamettin Efendi'nin göstermiş olduğu yere giden bu uzmanlar özel kızaklar, özel arabalar yaptırırlar. Şimdi dikkat. Şimdi vereceğim rakama dikkat. 12 adet serçe gözü adını vermiş olduğumuz bu sütunların her birini 5 kilometre ötedeki pagan tapınağından sahile indirmek için her bir sütun için 35 çift manda, yani 70 manda kullanılmıştır. 12 tane var. O halde 840 mandalık bir çalışma durmaktadır. Konuşmak kolay, seyretmek kolay, icraat, bir şeyi ortaya koymak zor. Şu an benim görmüş olduğum bu ovalimsi, bu dairemsi salonda, iç avluda, yani o günkü tabirle tam 840 büyükbaş hayvan, 840 mandalık bir emek bulunmaktadır. Ya insanlar, insanlar cabası, insanların rakamı verilmemiş kaynaklarda. Biz bunları nereden biliyoruz?
Bu caminin yapılışında gün gün kaydeden, bu caminin her türlü işini kaydetmek ve problemlerini çözmekle sorumlu saray tarafından görevlendirilmiş Ahmet Ağa'nın yazmış olduğu Tarihi Cami-i Şerifi Nuruosmaniye Risalesinde tam olarak bunlar yazmaktadır. 840 tane mandayı 70-70 bölmüşler. 12 tane sütunu her birinin arkasında bulunan ve bu sütun uzunluğunda özel yapılmış arabalara bindirilmiş. Tam 6 saatte 5 kilometrelik mesafeden 6 saat 5 kilometre iyiymiş dediğinizi duyar gibiyim ama her birini 70 tane manda çekiyor. Her birini 70 manda çekerek 12 tane sütunu 5 kilometre mesafeden 6 saatte sahile indirilmiştir. Bunun için güç lazım, emek lazım. Bunlar tespit edilirken bu sütunlar uzunluğunda özel gemi kızakları yapıldı. Bakın ne kadar zor. Nelerden bahsediyorum. Her bir hareketi, her bir aşaması ayrı ayrı teferruatlı biçiminde düşünülmesi gereken şeylerden bahsediyorum. Özel tezgahlı, özel fırınlı gemiler yapılmış ve bu gemilerle İstanbul Topkapı Sarayı semalarına, İstanbul Topkapı Sarayı'nı, yani Sarayı Cedid adı verilen sarayın önünde top bulunan kapısına kadar getirilmiştir. Önünde top bulunan sarayın, önünde top bulunan kapısından dolayı Topkapı Sarayı denilmiştir. Sarayı Cedid adı verilen yeni saraya. Şimdi bizim 12 adet yukarıya doğru çıkartılması gereken 12 adet serçe gözü adı verilen sütunumuz Topkapı Sarayı'nın bahçesine kadar getirilmiştir. Şimdi problem onları oradan buraya getirmektir. Birkaç hafta Topkapı Sarayı'nda bekletilen bu sütunlar, işte bu arkamdaki sütunlar gibi ayrıca küçük sütunlar, birkaç hafta sonra özel tezgahlarla, demirden döşenmiş özel mazgallarla dönemin İstanbul hamalbaşısı, İstanbul Kethüdası, hamalların Kethüdası ile birlikte İstanbul'da bir kampanya başlatıldı ve bütün hamallar, bütün insanlar ellerinden gelen var güçleriyle bunları çekmeye başladılar. Hamal Kethüdası, Sefer Ağa ve yanındaki bütün hamallar İstanbullularla beraber haydin ya Allah diyerek bütün sütunları hayvanlarla beraber Nuruosmaniye Camii'ne getirmişlerdir. Sütunlar çok özeldir. Sadece sütunlar bile bu caminin ne kadar zahmetle ve ne kadar zorla yapıldığının bir göstergesidir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.